Ben çok kötü bir şey yaptım.
Eminim abartıyorsundur.
Keşke kapalı bir şey giyseydim.
Sen kimsin?
Remziye.
Bana daha çok Remzi gibi geldin.
İngilizce bilmeden İngiltere kraliçesi olmam hiç hoş olmaz değil mi?
How are you Cansu abla?
I am fine thanks and you.
Kontrol apı.
Neyi ima ediyorsun? Sen benden ne istiyorsun?
Pınar'ın odasında bunu mu bulmuş?
Benim olduğum yerde tehlike kaçacak delik arar delik.
Öldüreceğim o alçağı.
Ben geldim. Kerem Bey niye öyle bakıyorsunuz?
Seninle özel bir şey konuşmak istiyorum Alev.
Evet. Evlenmeden asla.
Bu kadın resmen kötü yola sürüklüyor kızımı ya. Aranızda olanları biliyorum.
Pınar da istemezdi kaybetmeyi.
Öldün oğlum sen, öldün.
Canım Babam yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.